Ah. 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 Ah.
Baba, bu mektubu kaleme almak için masaya oturduğumda kalbimin hem ümit, hem korku, hem de utançla dolu olduğunu fark ettim. Senin bir kuvvacı olduğunu söylediklerinde dilim tutuluyor. Doğru olmasına ümit etmekten başka bir şey gelmiyor elimden. Yunan ordusu nezdinde bir hainmişsin. Keşke benim nezdimde bir kahraman olurdun. İçim böyle kıpır kıpırken bu ümidin diğer manasını fark ediyorum. Söylenen hakikatse çok kısa bir zaman içinde seni bizden alacaklar. İşte o vakit korkuyorum. Ben küçükken Selanik'teki evimizde oyun olsun diye saklanmıştın. Oyunu anlamayıp gittin zannetmiş, yok yere ağlamıştım. Beni teskin etmek için ne kadar uğraşmıştın. O bir an süren korkum geliyor aklıma. O korku, o eksiklik bir an değil, bir ömür sürecek ve bu kez sen teskin etmek için yanımda olmayacaksın. İşte o zaman babamın kahraman olmasını dilerken ölümünü de dilemiş olmanın utancıyla kavruluyor içim. Bir şey dilemeye dilim varmıyor. Ama hayır. Senin ölmeni değil, yaşamanı diliyorum baba. Babaannem, annem, ablam ve en çok da biricik Mehmet'imiz için yaşa. Sana öfkeleneceksem de, nefret edeceksem de en azından baba diyebileyim yüzüne. Dilerim Allah bir evlada bu kadarını çok görmez.
Ha, iyi misin hanım?
İyiyim, iyiyim kızım. Siz iyi olun. Ailem iyi olsun. Ben daha ne isterim?
Anam benim.
Kimdir?
Yok bir şey değil anam, sen sakin ol.
Kızlar.
Bak gördün kızlar. Gel sana.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oh geldiniz çok şükür.
Geldik bacım, geldik.
Bu kadar mı? Hiç görsen çiftlik virane olmuş. Anca bunları bulabildik.
Bir de yolda bizi devreye çevirdi.
Ha.
Yunan devriyesi mi?
Yok bizimkiler.
Karakoldaki yüzbaşı da senin adını söyleyince tüfekleri verip yolladılar bizi.
Aa.
Vallahi taslamam böyle oldu. Seni tanıyormuş. Namın yüzbaşına kadar yürümüş vallahi bacım.
İyi günler.
İyi günler. Mümkün olursa vatanımı gönlümün içinde saklayacağım demiş Namık Kemal.
Göğsüm parça parça olmadıkça bir taşına kimsenin elini dokundurmayacağım demiş Namık Kemal. Kuvayi Milliye Yüzbaşısı Orhan.
Emrinizdeyim yüzbaşı.
Bir yüzbaşı arıyorum. Gizli vazifede. Adı Yakup. Bulabilir miyiz?
Evelallah buluruz.
Kuzen.
En berbat zamanları seçiyorsun gelmek için Alex.
Duydum, duydum. Ama savaş işte kuzen. Yani her zaman berbat değil zaten. Fazla uzun kalmayacağım. Duyduğuma göre limanı kapatmışlar.
Ne yapmamı istiyorsun? Limanı mı açtırayım senin için?
Yo yo. O kadar vicdansız değilim kuzen. Benim malların olduğu gemi çıksa yeter.
Tabii zaten senin karşında Üsteğmen Leon değil, Amiral Leon var. İstediğim vakit ben öyle limanı açtırabiliyorum.
Peki o zaman Amiral Leon. Sen becerikli bir askersin. Halledersin.
İşte bu istediğin şeyi yapmamın imkanı yok Aleksi. Şu son olaylardan sonra Simini limanından değil gemi çıkarmak, kuş uçurmak yasak.
Madem durum bu kadar vahim, o zaman bana bir tane kaçakçı teknesi bul. Neye bakma bana öyle. Askerler denetimlerden tanır kaçakçıları.
Ne bu? Aleksi, ne? Gören içki değil de böyle acil ilaç gönderiyorsun sanır Atina'ya. Bekle işte şu liman açılana kadar.
Peki o zaman başka şeylerden konuşalım. Biraz sohbet edelim seninle. Senin kız Hilal babasına çekmiş olmalı. Kuvvacılık falan. Hı? Biliyorsun zaten babam da delirmiş gibi onları arıyor. Senin de Hilal'in saklandığı yeri bilmemen mümkün değil. Bak ben çenemi kapalı tutuyorum. Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum ama sen bana hiç yardımcı olmuyorsun kuzen.
Karıştırmayacaksın abi bu işi. Endaksi.
Ben de onu diyorum işte kuzen. Sadece işimizi yapalım. Sen bana bir tane kaçakçı teknesi bul ve askerlerin başıma musallat olmasına engel ol. Endaksi?
Değil, Endaksi. Bak o teknelerin çoğu Atina'ya gitmeden zaten alabora oluyor. Mallarına bir zarar gelmesini istemiyorsan bekle. 2-3 güne açılır zaten liman. Sonra yaparım gerekeni, hadi.
Beni hayal kırıklığına uğratmayacağını biliyorum kuzen. Senden haber bekliyorum o halde. Öyle hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.